Orhan Veli Kanık, Hoşgör Köftecisi. Size bu yazımda üç masalı bir balıkçı meyhanesinde gördüğüm bir dünyadan bahsedeceğim. İşiniz düşer, bilmediğiniz bir semtte kalırsınız. Yemek zamanı geçmiş, karnınız acıkmıştır. Bir aşçı dükkanı bulsam da iki lokma bir şey yesem dersiniz. Dolaşırsınız, sağa bakarsınız, sola bakarsınız, yiyecek bir şey göremezsiniz. Dükkanların camekanları, musluklar, testereler, ip yumakları, kurşun borular, tahsiliye simitleri cinsinden mallarla doludur. Dünyanın manasız bir dünya olduğuna hükmedeceğiniz gelir. Üzülmeyin. Bu manasız dünyanın hiç ummadığınız bir yerinde, kapısından dört bir yana nefis kebap kokuları yayılan bir kebapçı dükkanıyla karşılaşmanız imkansız değildir. İşte ben de o üç masalı balıkçı meyhanesini öyle bir yerde buldum. Daracık kapısından içeriye girerken aksi bir laf mı söylemişim nedir, ters bir müdahaleyle karşılaştım. Bir ses, "Ne kafa tutuyorsun, otursana," dedi. Üstelik bu sesin sahibi bir kadındı. Neye uğradığımı anlayamadım. Oturdum. Ayna mı, cam mı ne olduğunu kestiremediğim bir müstadilde tablası başında balık satan bir balıkçı görüyordum. Durmadan bağırıyordu. Liraya, buraya, liraya, buraya. Ağız hareketlerinden sonradan seslendirilmiş filmlerdekine benzer bir hali vardı. Sanki ses o ağzından çıkmıyordu. İlkin yadırgadığım bu hale sonra sonra o kadar alıştım ki hani beş on dakika susacak olsa adeta rahatsız oluyordum. Muntazam tiktaklarına alıştığınız duvar saatiniz birdenbire duracak olsa nasıl olursunuz? Ona benzer bir şey. Yanımdaki masada üç kadın oturuyordu. Üçü de dükkanla ak- akraba gibiydiler. Beni tam bir Külhan Bey edasıyla karşılayan kadın sordu. Ne içersiniz bayım, bira mı şarap mı? Bir şey içmek mi lazım? Şarap olsun öyleyse. Dükkanın havasına, eni konu ısındığımı hissettiğim bir anda bu sevimli kadının ismini öğrenmek istedim. İsmim bana bile lazım değil, sen ne yapacaksın? Dedi. Sonra yanındaki masada oturan kadınlara dönüp anlatmaya başladı. Kardeş geldi kapıya dayandı. Çat çatı da var, pat patı da. Versek de alıp kaçıracak, vermesek de. Hani ver de kurtul demiş. Bizimki de o hesap. Verdik kurtulduk. Neden bahsettiğini anlayamıyordum ama hoş bir hikayeye benziyordu. Orada üç dört saat kaldım. Ben dükkandan oldum ama dükkan benden olmadı. O güzel havanın tam manasıyla içine girebilmek için aynı yere tekrar tekrar gitmek icap etti. Aileden olmaya başladığımı ancak Mualla ablayla Fosforlu şarkısını söyledikten, dükkan sahibi Ethem ağabeyle dertleştikten sonra anladım. Hatta o bile yetmedi. Dışarıdan durmadan liraya buraya diye bağıran balıkçının sesi, tahta masalar, dar peykeler, çarpık iskemlerle de akraba oldum. Takacı, motorcu, mavnacı arkadaşlarımın dertlerini öğrendim. Rizeli Musa Kaptan'ın, Ömer'in, Papo'nun hikayelerini dinledim.
O şarkılarda, o seslerde, o hikayelerde büyük bir dünya vardı. O daracık dükkana giderken kendimi seyahate, hem de büyük bir seyahate çıkan bir adam sanıyordum. Gemici, motorcu, takacı dostlarımla denize tutuluyor, Köstence'de Nikobar'dan çıkıp Türk arabacının arabasına biniyor, Novorossiysk limanından balalayka dinliyor, Casablanca'ya gidecek bir petrol gemisine tütün satıyordum. Bu üç masalı balıkçı meyhanesinde gördüğüm dünya gerçekten ne güzeldi. Çalışan insanlar, namuslu insanlar, kardeş insanlar. Güzel bir dünyada yaşamak istiyorsanız siz de öyle bir meyhane bulun.